Bugün bazı yayın organlarında Ahmet Keleş'in abisi Mehmet Keleş'in sözlerine yer verildi. Abi Mehmet Keleş, kardeşi Ahmet Keleş'in iftira attığını söyledi.
Daha önce aynısını Latif Erdoğan için de yaptılar.
Ve bize Ahmet Keleş ve Mehmet Keleş'in kardeşleri Songül Hanım ulaştı.
Böylece kardeşler birbirine düşürülüyor. Yani evet.
Bunu konuşacağız hocam, müsaade ederseniz. Şimdi Songül Hanım bize ulaştı ve konuşmak istediğini söyledi. Bu konuyla alakalı iki kardeşinin hani bu açıklamalarıyla alakalı konuşmak istediğini söyledi ve şu an kendisi hatta. Songül Hanım merhaba.
Merhaba.
Şimdi ben iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Dün akşamki programı muhakkak izlediniz. Bugünkü açıklamalarda hani Mehmet Keleş'in açıklamaları da ortada. Hani
Evet.
ben iki kardeş arasında hani nasıl bir iletişim olduğunu tabii ki biz bilmiyoruz ama siz kardeşisiniz, aileden birisiniz. Lütfen bize hani ne olduğunu açıklayabilir misiniz?
Evet hocam. Şimdi ben dünkü programınızı dinledim. Ben Ahmet Hoca'nın kız kardeşiyim.
Hı hı.
Dün gece konuşmasını dinledim ve konuşmasının da hepsinin gerçek olduğuna inandığım için bu konuşmayı yapıyorum. Gözyaşları timsah dedi. Gözyaşları asla timsah değil. Timsah gözyaşları değil. Samanyolu'nda konuşan Mehmet Keleş abim de benim bir sevdiğim bir abim. Yani aramızda hiçbir şey yok. Fakat onu yalanlayıp hakkında ileri geri konuşması beni çok rahatsız etti.
Neden böyle bir şey yapmış olabilir Songül Hanım?
Bunu açıklayacağım. Ya tehdit aldı ya da başka bir şey aldı. O hayatında menfaati olmayan hiçbir şeyi asla yapmaz. Abimin ömrü hizmette geçti ve ben de onunla birlikte yıllarımı verdim. Eğer abim olmasaydı ona çok ağır sözlerim vardı ama onun yaptığı terbiyesizliği yapmayacağım. Kendisi maddi sıkıntısı olduğu için kendisi düşkün bir haldeyken Ahmet abimin vasıtasıyla çoluğu çocuğu kurtuldu ve bir yerlere geldiler. Cemaatin içinde belli bir yerlere geldiler. Eğer bir maddi çıkarı olsaydı benim Ahmet abimin fabrikadan çıkıp kendisini hizmete adamazdı. Bunu Kırıkkale cemaati, Kayseri cemaati ve Balıkesir cemaati çok iyi bilir. Hizmette ilerlediği için ayağını çeldiler. Sana çok, Hoca Efendi'ye sana çok benzetiyorlar. Sohbeti, vaazı, sesi sana çok benziyor. Ondan sonra dedikleri için Ahmet abimi bitirmeye çalıştılar. Saz çaldığını söylüyorlar. Kur'an okurken yeri göğü inlettiğini neden söylemiyorlar?
Saz çalmak günahsa, haramsa, Türkçe olimpiyatlarında onca insan türkü söyleyip saz çaldı ve bunu Samanyolu kendisi yayınladı. Bir peygamberin, Peygamber Efendimizin oraya iniyorsa neden bir kanalda abimin terbiyesiyle, edebiyle çaldığı 2-3 şeyi karalıyorlar? Ben artık ona bir hoca efendi bile demeyeceğim. Ben onu sevdiğimiz için oğlumuzun adını Fethullah koydum ama artık onun ismini de değiştireceğim. Biz ona hoca efendi olduğu için saygı duyduk. Hain olduğu için değil. Devleti, milleti birbirine, aileyi birbirine düşürsün diye değil. Onun vazifesi değil. Ona asla hakkımı helal etmiyorum. Eğer psikolojisi bozuk dediği abim dönsün bir kendisine baksın. Eğer Mehmet Keleş öyle kolay ağlayabiliyorsa gelsin kendisi timsah gözyaşlarını döksün. Kendisi bana geçen telefon görüşmemizde AK Parti'ye oy verirsek Allah'a hesap veremeyeceğimizi söyledi. Ben de ona dedim ki biz Allah'a hesabı veririk, bakalım siz verebileceksiniz mi dedim. Ondan sonra bana dedi ki eğer AK Parti kazanırsa sen ortalığın kan gölüne dönmesine bir bak dedi. O sadece Samanyolu'nu savunuyor ve çoluğunun çocuğunun bir zarar görmesini veyahut da oradan bir maddi şey var, menfaat var. Ben başka bir şey söyleyemiyorum yani.
Peki Songül Hanım, çok teşekkür ediyorum açıklamalarınız için. Hani keşke böyle bir konuşma yapmak zorunda kalmasaydık. Hani iki kardeş hakkında bir üçüncü kardeşle.
Evet, ben de çok üzüldüm çünkü onun öyle çıkıp da yani terbiyesizlik yapması gerçekten çok ağrıma gitti. Çünkü bizim bu durumumuzu Ahmet abimin, benim yani hepimizin ailecek cemaate ne kadar bağlı olduğumuzu, ne kadar hizmetimizin olduğunu kendisi hain daha iyi biliyor. Ama bunu mahsus çoluğu çocuğu biliyor ki Hoca Efendi tarafından tekme tokat sokağa atılacağını bildiği için böyle bir yalanları, iftiraları esas kendisi uydurdu. Çünkü hiç acımadan, hiçbir gözyaşına bakmadan yıllarını vermiş insanları sokağa atacak kadar yani vicdansız bir hoca olduğunu bildiğim için yani bunu yapmıştır eminim. Veyahut da başka bir çıkarı var. Ben başka bir şey söyleyemiyorum.
Peki Songül Hanım, çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum size.
İyi akşamlar.